Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Opel Astra F kasa araçlarda araç motor yıkama üzerine bir video hazırladım. Malumunuz araç motorları nasıl yıkanır? Suyla mı yıkanır? Kuru temizleme mi yapılır? Bununla alakalı çok fazla bilgi kirliliği var. Ben de bunun önüne geçebilmek için sizlere şekil A diyeceğim. A bu şekilde yıkanır. Siz de göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, araç motorumuz şekil A'da göründüğü gibidir. Şimdi bizim araçlarımızın Opel Astra F kasa araçlarda ecotec motor, GM motor, distribütörlü model olmak üzere 3 tip ve motor çeşidi vardır. Şimdi biz tabii ki ecotec ve GM motor için özellikle bu hususu konuşmak istiyoruz. Distribütörlü modellerde distribütör kısmının kapanması, distribütörün bir muşamba içerisine alınması, korunması tabii ki gerekmektedir. Çünkü distribütörün ıslaklığı yüzünden aracımızın çalışmaması, çalışma konusunda sıkıntı yaşaması muzdariptir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. ecotec motor ve GM motorlarda sıralı olan GM motorlarda arkadaşlar bizim araçlarımızın motoru sulu sistem tazikli makineyle yıkanması caizdir arkadaşlar. Haricinde tabii ki sıkıntı veya stres olabilir. Onun öncesinde <clears throat> bir şey daha sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Araç motorumuza şu şekilde üstten bir kuşbaşı bakışı baktığımızda sağdan çıkmış, soldan bantlanmış böyle kablolar eğer görüyorsak bilin ki sorun yaşayabiliriz anlamına gelmektedir. Çünkü şöyle bir motora baktığımızda insanın içini ferahlatan, ya hiçbir sıkıntı olmaz, benim hani aracımın motoru çok temiz, sağlam, bakımlı diyebileceğimiz türden bir motor değilse o zaman biraz düşünmemiz gerekecektir. Çünkü açık kalp ameliyatı dediğimiz sonradan takılan, yapılan işlemlerde kopmuş kabloların birleştirilerek ve üzerine siyah kablo bandıyla bant çekilerek kapatılmasını biz açık kalp ameliyatı olarak değerlendiriyoruz değerli arkadaşlar. Bu gibi araçlarda ben motoru yıkama şeklinde yani tazikli, özellikle hortumla veyahut tazikli makineyle yıkamayı ben önermiyorum arkadaşlar. Çünkü oksitleme daha sonrasında muhakkak ki yapıyor. Ama şöyle bir açıp baktığınızda herhangi bir yerinde kopukluk, bantlanma, buna benzer deforma olmuş bir kablo yok ise, bakın yok ise gönül rahatlığıyla tazikli makineyi çalıştırıp suyu basabilirsiniz arkadaşlar. Hiç de bundan korkmayın arkadaşlar. Bunu sizlerle beraberinde yapacağız. Bu Yıkama öncesi bir şey daha sizlere paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Motor yıkamaya geçmeden önce yine bahsettiğim gibi kopuk kablolar, kablolarda bantlanma gibi şekiller söz konusu değilse hiç korkmadan şu görmüş olduğumuz 1 litre mazot. Ben motorun her yerine 1 litre mazot sıkarak özellikle yağlanmış yerlerine, bu alt tarafta kalan o karter yağ kaçaklarının şanzıman tarafından yine kaçaklarda yağlanmadan dolayı ben oraya korkusuzca mazotu sıkarak daha sonrasında temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Ama öncesinde dediğim gibi eğer ki ne kopukluk var, işte bantlanma söz konusuysa bu kopmuş olan, bantlanmış olan yerleri daha titizlikle mazot sıkıyorum arkadaşlar. O bantlanmış yere şu görmüş olduğunuz mazot sıkmak, tabii ki mazot yapısı itibariyle yağlı olduğu için orada bir temassızlık, bir farklı durum söz konusu olacağı için suyla beraberinde oksitlenme de yapacağı için tabii ki çalışmalarda kopukluk daha farklı sebebiyet vereceği için biz oraya mazot sıkmıyoruz arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Ama şöyle bir durum var. Eğer sıktık, ya oldu ya sıktık yani şimdi zaten düşüncemiz şuydu. Ya araç motorları sulu bir şekilde yıkanması öngörülmez. Nereye okursanız, nereye açarsanız söylenilen söz budur. Çünkü herhangi bir yerde eğer temassızlık, şase durumu varsa, bu yıkanma durumunda da oksitlenme ile beraberinde araç istop etmelerine, teklemelerine varan sorunlarla karşılaşacağı söz konusu olacağı için insanlar da ya işte ben o konuya girmek istemiyorum, o şekilde yıkayıp da usta usta gezip işte sorunun çözümüne bir derman, yani bir çözüm bulmak istemiyorum diyenler olabilir. Ama ben öyle düşünmüyorum. Eğer gerçekten öyle bir sorun varsa zaten çıksın meydana. Ani bir durumda, yani gecenin bir kör vakti bir şeyler oldu da o an işte olacak ya, başınıza zaten hiçbir şey istediğiniz vakitte gelmez. Anlık olmayacak şekilde gelir. Bir an önce olacaksa olsun, arabayı stop etsin, çalışmasın, gı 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 gı, marş bassın, çalışmasın, krank sensörünün kablosunda kopukluk olsun. Ya farklı farklı. Ben birçok motorda bunu gördüm, karşılaştım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu şekilde aslında motoru sulu şekilde yıkadıktan sonra aracın çalışmaması ya da aracın farklı konularda sıkıntı yaşaması aslında bizim için bir avantaj olmaktan ziyade dezavantajdır. Bunun çözümünü buluruz ve bir daha da orayı güzel bir şekilde müdahale ettikten sonra sıkıntısız, korkusuz bir şekilde yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Ben fazla lafı uzatmadan kendi motoruma güvenerek mazotu arkadaşlar yağlı bölgelerine sıkarak yıkama işlemine başlayacağım arkadaşlar. Buyurun gelin beraber mazot sıkma işlemine başlayalım.
<clears throat> Yani şu görmüş olduğunuz zaten şu kısımlar motorların külbütör kapak contasından işte kaçırmalar. Alt yine karterden, şu aralardan arkadaşlar şanzımanın üzerinde bulunanlar. Yine şurada trigerin o taraftan krank keçesinden kaçırmalar oluyor. Yani üst kısımlarda çok aşırı bir şekilde yağlanma zaten söz konusu olmuyor. Daha çoğunlukla aşağı doğru akan bir yağlama ve pislenme, kirlenme diyelim. Ama yine de <clears throat> ben şu şekilde değerli arkadaşlar az da olsa şöyle bir kokutuyorum. Hani bizim buralarda öyle derler. Şöyle bir kokutuyorum metal aksamlarını. Daha sonrasında şu aralardan mesela arkadaşlar şanzımanın üzerinde kalan yerler. Tabi bak gördüğünüz gibi şu bağlantı var. Bağlantı kabloları var. Tesisat kabloları. Yani bunlar bende hiçbir şekilde sıkıntısız. Çok şükür elhamdülillah. Onun için korkusuzca ben bunu mazotun içine de sokarım bu motoru. Korkmam yani. Ama daha farklı tabii çekinecek, sıkıntı yaşanacak bir durum varsa yaşanacak yani. Hiçbir şekilde. Kaçış yok. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Daha sonrasında aslında bu yağ, mazot, yani yağ dediğim mazotun yağlı olması bakım bile yapıyor aslında. Değerli arkadaşlar, motorun üst kısmından mazot sıkma işlemimiz bu kadardı. Şimdi alt kısımdaki aracı kaldıraraktan alt kısımdan motor karterine ve diğer yerlere bulaşan yağları mazot sıkarak yağ yumuşatacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da yıkama işlemine geçeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, aracın alt tarafını kaldırdıktan sonra artık siz lifte mi koyarsınız, önü şaha mı kaldırırsınız bilemem. Bu şekilde değerli arkadaşlar alt tarafındaki şu altta bulunan karter bölümüne değerli arkadaşlar şu şekilde, buralarda çünkü yağlanma oluyor. Daha sonra şanzıman bölgesine yarım saat artık 45 dakika o yağlı bölgenin mazot yardımıyla yumuşamasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında da makineyle beraber girişeceğiz arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, motorun bakımını yapıp gerekli yerlere mazotu sıktıktan sonra, yağı yumuşattıktan sonra makineyle, tazikli makinamızla motoru yıkama işlemine geçebiliriz arkadaşlar.
Biliyor muyuz ki değerini, siliyor muyuz kısa süreli, diliyor muyuz burada seni, orada beni? Dönüyor muyuz konuya geri, seviyor muyuz acıyan yeri, kırıyor muyuz arada seni, arada beni? Sonsuza kadar bitirdiğin, kalbinle yitirdin, ne hale getirdin. Yüreğime onun adını, dilime acı tadını yaz, onu dinleme. Sıcak bir yaz günü şu Ege'de bile yok böyle serinleme. Sen unut acılarını, duygularını, bana unutulur deme. İnanırım her şeye, gözümün içine bakıp öyle gülümseme. Yüreğime onun adını, dilime
Değerli arkadaşlar, bir araç motor yıkama videosunun daha sonuna geldik. Araç motoru yıkanır mı? Yıkarsam ne olur düşüncesinden bir nebze uzaklaştığınızı düşünüyorum. Aklınızda, hayalinizde birkaç şeylerin canlandığını düşünüyorum. Ben bu şekilde yıkadım. Ya bu deliliktir diyenler, saygımız sonsuzdur. Yıkamak isteyenler bu şekilde yıkayabilir. Ben nelerin yıkanıp nelerin yıkanamayacağı konusunda detaylı açıklamaları da eksik de olsa paylaştım. Artık bundan sonraki durumlarda yıkar mısınız, yıkamaz mısınız onu bilemem arkadaşlar. Sadece saygı duyarım. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyor. Kalın. İyi akşamlar.